Arkadaşlar, bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız. Yine yanımda kimse yok. Arkadaşlar, benim ID'mi şimdi gösteriyorum. Burada yazıyor. İsteyen arkadaşlık isteği atabilir. 17.870 kupayım. Hadi başlayalım. Kimi oynasam? Bibi. Tek. Tek. Yeni şey gelmiş mi? Gelmemiş. Dükkan denilenecek zaten 2 dakika sonra. Arkadaşlar, şey olacak, dersler bitince benim şey yapacağım. 30 dakikalık mı ne video çekeceğiz, canlı yayın. Buradaki deli manyak Edgar da öldürdü şimdi beni. <laughs> -7 yedim. Arkadaşlar, Batu'yla video gelmesini istiyorsanız bu videoya en az 3 like gelsin. 3 like önemli. <laughs> 5 like gelsin. 5 like yani. 5 like iyi. 12 aboneyle like almak ne kadar zor siz biliyor musunuz? Videolarıma en az bir like geliyor. <laughs> Hani adamlar ister ya 10.000. <laughs> Biz kaç abone istiyoruz? 1. Şaka şaka, 5. Adamlar 1000 like istiyor. En azından hiç yoktan iyidir yani. Bir like istemiyoruz. Bir adet like. Yanıma adam çıksın ödüm patlayacak ama. Bu harita eskiden vardı. Daryl'la bug vardı. Edgar kaç. Run. Nere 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 nere. İmkansız. Tabii bir değiştirelim. B, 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 B beautiful. B, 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 B. B, be beautiful, bir ateşi, bir vuruş, bir de öldürme ateşi. Hop değdi la, hop değmedi la, hop değdi la, hop değmedi la, hop hop değdi la, hop değmedi la, hop değdi la.
Aa, adam var. Run. Nere? Vurdum onu. Yok tamam. Güzel. Bir de aksesuarımı da boş harcamayacağım. Yaklaşma yaklaşma, vururum, yaklaşma. Brrr. Ya aksesuarım bitti. Yaklaşma bana. Ayım ben. Sokayım seni. Kelebek gibi uçayım, ayı gibi sokayım demiş ya. <laughs> Ödüm patladı. Kimi seçsem? Sen söyle, kimi seçeyim? Baba.
Hı?
Sen söyle, kimi seçeyim bütün savaşçılarımı?
Abdullah var mı Abdullah Savaş?
Yok. Tamam, Edgar'ı seçiyorum. He. Çünkü kendisi tam bir serseri. Kafası kel ama saçı var. Ne saçma değil mi? Kafası kel ama saçı var. <laughs> Aa, bir seviye bir tane Edgar var. Gidip hemen öldürelim. Bakın orada. Bıı! Yaklaşma Crow, ben de seni öldürürüm. Neredesin? Kelebek gibi uçarım, arı gibi sokarım. Kelebek gibi uçarım, arı gibi ölürüm. Kaç kaç kaç. Oha Gale kaç. Aren'in kanalına da abone olun. Adı Aren Cem Yallı Pro. Atla Crow yiyorsa atlamazsan atlama ya, ben seni öldürürüm. Hayır hayır, atla atla atla. Atla. Aa, kaç. Kaç, öleceğim yoksa. Canım 3000'i geçsin öldürürüm de oradaki şeyi.
CEO of Brawl Stars.
Crow nerede? Arkadan dolan. Oradaki Edgar'ı kurtaracağım. Brrrr.
The one, the one, the one, the say the one. Ne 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 ne. İsteyen de var kupa. Aa da kuzenim oynuyor. Aa, bedava şey veriyorlar. Kostüm veriyorlar. Dur Batu'ya söyleyeyim de video diye. Kaçta? 14 50 de arayabilirim. Ay 10 15 0 0. Batu'nun teneffüsü bitti. Arkadaşlar bugün Batu ile video gelecek. Bedava kostüm var. Vur. Ne vuruyor? Şuraya doğru. Yani normal Brock. Ben buna bir taş bile vermem. Çok kötü bir kostüm. Vurma Batu, sakın ben vurma. Ben bunu kıracağım. Çok güzel. Ben buna bir taş bile vermem. Neden boşa attın? Yok, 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 yok. Şurada mı? Şurada. Burada. Şurada. Brock var. Sık kafasına Batu. Öldüm öldüm. Kaçtı. Nere nere?
Batu bak, oradaki buraya çok dikkatli vur. Tamam, bu arada şu an konuşmuyoruz, onu söyleyeyim. El bitsin, videoyu kapatacağım dersin başlamasına çünkü bir dakika kaldı. Nasıl öldürdük ama? <laughs> Vıdı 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 vıdı, öl bakayım. Hadi ya oradan, hadi hadi la oradan, hadi la oradan. Batu vur onu, vur onu, vur onu, vur onu, vur onu. Sen ne kadar ha prosun, sen ne kadar prosun, sen ne kadar prosun. Oha. Sen ne kadar prosun. Aa, kedim de geldi. Facecam'li video için bu videoya 10 like gelsin. Facecam'li video çekeceğim. Dersim baş. Arkadaşlar video bu kadardı. Bugün saat 15.00'da bir kere daha görüşeceğiz. Tamam. Bye.